Dünyanın tadını Adana'da çıkarmaya devam ediyoruz. Yolumuz tekrar Kara İsalı'ya düştü. Şimdi ne yapacağız?
Topalak çorbası yapacağız.
Geçen hafta içli köfte yapmıştık.
Evet.
Evet.
İçli köftenin tadına doyamadık. Tekrar çağırdınız, tekrar geldik.
Evet. Hoş geldiniz bu arada.
Hoş bulduk. Bugün de topalak çorbası.
Evet.
Evet.
Bu çorbanın bir diğer adı da analı kızlı dedik, dediklerime.
Evet, onun içinde küçük şekilde içli köfteler var. İkisi birlikte oluyor, karışık.
Şimdi analı kızlıyla bunun bir farkı yok, aynı.
Bunda içli köfte olmayacak içinde. Sadece topalak.
Tamam. Analı kızlıdan farkı içinde köftesi yok.
Evet, evet.
Sadece topalakları var.
Topalak. Evet.
Topalak neymiş onu da sizden öğreneceğiz.
Öğreteceğiz.
Hadi bakalım. Malzemeleri neler?
Malzemeleri ince bulgur. İçine irmik koyuyoruz. Biraz yoğurup ıslatıp yoğurup üstüne un koyuyoruz. Baharatları koyup yoğuruyoruz.
İnce bulgur ve irmiği karıştırmışsınız, ıslamışsınız.
Evet. Karıştırdık, ısladık.
Evet.
Şimdi biraz yoğuracağız.
Bunu ben içli köfteden hatırlıyorum.
Evet.
Aynı içli köftenin dışına kapladığımız hamurun aynısı.
Ha, onun, onun aynısı. Evet. Şimdi
Bir dakika. Ondan sonra un var.
evet. Kırmızı biber, pul biber, karabiber, tuz.
Bu kırmızı biber, karabiber, tuz, nar ekşisi, zeytinyağı ve salça.
Nar ekşisi pişerken suyunu. Evet, onlar yüzüne sos olacak.
Bir de orada ben bir tencerede bir şey görüyorum içinde.
Sarımsak. O sosun içi, sos için.
Sarımsak. Sos içinde sarımsak var.
Evet. Hı hı.
Malzemelerimiz bunlar.
Evet.
Hadi yoğurmaya başlayalım.
Tamam.
Topalağın hamurunu.
Bu arada suyumuzda haşlanmış etimiz var. Evet.
Haşlanmış et var tencerenin içerisinde.
Evet. Tadı daha güzel olur. Nohut, evet, nohudumuz da var içinde.
Nohutla haşlanmış hem de. Oh.
Bol nohutlu, ekşili, etli topalak çorbası oluyor.
Oh oh oh. Adana'da zaten etsiz yemek olmuyor.
Evet.
<laughs> Şaşırmıştım bunun içinde et yok diye.
Evet.
Sadece topalaktan bir çorba bekliyordum.
Evet.
Siz köfte yerine et koymuşsunuz.
Onun içinde kıyma var, bunda normal et var.
Analı kızdan o zaman farkı bu.
Haşlanmış.
Analı kızlı kıymalı, topalak çorbası da etli.
Evet, evet. Bu etli. Evet. Onu tercih eden isteyen koyar, isteyen koymaz.
Eti.
Evet.
Biz koyalım. Ben eti severim.
Koyalım. Biz koyduk. Evet.
Adana'nın, Çukurova'nın eti de güzel.
Etsiz yapmayız. Şimdi biraz yoğurduk. Şimdi ununu ekleyeceğiz.
Tamam, ekleyelim. Hemen unumuzu ekleyelim.
Tamam, biraz da baharatlarımızdan.
Karabiber.
Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı biber.
Karabiber, pul biber. Şimdi karıştır.
Yoğurmaya devam. E çok az yoğurdunuz.
Çok çıkar onu.
Çok çıkar. İyi bakalım. Bak oradan eklediniz. Önceden yoğrulmuşu da var.
Evet.
<laughs> Kolay olsun diye önceden yoğurdukları hamurla karıştırdılar.
<laughs> Kolay olsun diye. Evet.
Hanımlar tecrübeli burada.
Şimdi hep birlikte
Yuvarlamaya hazır.
Evet, şimdi yuvarlayacağız. Hep birlikte yuvarlayacağız.
yuvarlayacağız. Evet. O boş tabağı bu tarafa alalım.
Bu tarafa alalım da biz de yap.
Alalım.
Boş tabağı da.
Şöyle içine biraz koyalım.
Yok yok. Biz o yapar.
Birimiz keseceğiz böyle.
Evet, o keser, biz yuvarlarız.
Ha, biriniz. Siz kesiyorsunuz.
Evet.
Hmm, çok güzel.
İki üç kişi de yuvarlayacak.
Evet. İkişer ikişer yuvarlıyorsunuz. Gaziantep'in yuvalama gibi. Gaziantep'te yuvalama yapmıştım daha önce. Hafiften benziyor. İkişer ikişer yuvarlıyorsunuz.
Evet. iki, üç. Nasıl tercih ederseniz.
Antep'te yuvarlama, sizde topalak. Yuvarlama topalak burada.
Nohutla aynı büyüklükte olur.
Nohut büyüklüğünde oluyor.
Evet.
Soğukla da birleşince herhalde mükemmel bir lezzet oluyor.
Evet, çok güzel.
Evet.
Kışın bir de bizim orada düğünlerde genelde, evet, düğün
Düğün yemeği.
Ha.
yemeği düğünlerde kazanlarla yapılır.
Kazanlar.
Oo.
E tabii misafirli.
Eskilerde daha çok yaparlarmış da şimdi gençler pek şey yapmıyorlar.
<laughs>
Ah ah. Bu gençler biraz var ya, öğretmek lazım onlara.
Yanımızda da o gençlerden bir tanesi duruyor zaten. Özlem var yanımızda. O gençlerden bir tanesi Özlem.
Ay teessüf ederim valla, ben hep ben hep yaparım yani.
Hep yapar, hep yapar.
Ve Yasin hiç evde mesela sokak yemeği yemez.
Hep yapar, hep, hep, hep.
Hep dışarıda olduğumuz için
Belli.
<laughs> Ama hep makarna yapıyor bu aralar.
hep eve gittiğim zaman hiç de makarna yapmaz.
<laughs>
Atıyor, hiç makarna yemez yani.
Öyle gözükmüyor ama bayağı bir becerikli bayana benziyor.
Sağ olsun, sağ olsun. Makarna da yapsa, yumurta da kırsa bir şeyler yapıyor.
Tatlı olur.
Ev yemeği oluyor.
Eş yapıyorsa tatlı olur.
Sağ olsun, sağ olsun.
Ama hiç dünyası makarnadan saymaz.
Şimdi eşim yanımızda. O yüzden fazla şey yapmayalım.
Evet.
<laughs>
Eyvallah, hiç hakkımı ödeyemez. <laughs>
Özlem de çok mütevazıdır. <laughs>
Yok canım. Bu yemek özel bir yemek tabii. Yapımı zor olduğu için düğünlerde, özel misafirlerde, törenlerde, nişanlarda bu çok yapılırmış.
Evet.
Kazan kazan yapılırmış.
Hı hı.
Bu arada biz burada sohbet ederken. <laughs>
Eyvah eyvah.
Yuvarladık, bitti. <laughs>
Eyvah eyvah. Şimdi bir anda topalaklar yuvarlandı.
Evet, evet. Hep bir elden yuvarladık, bitirdik.
Bravo, helal olsun, helal olsun. Hanımlar tabii bu yuvarlama işi uzun sürdüğü için önceden yuvarlamışlar.
Evet.
Bize sürpriz yaptılar. Fazla beklemeyeceğiz.
Evet, pişireceğiz şimdi.
Zamanımız da kısıtlı tabii.
Hı. Evet, şimdi pişirmeye verebiliriz artık.
Hemen pişirmeye verelim. Haşlama etin suyuna koyuyoruz.
Suyun içine tuz, limon suyu, ekşi artık kaynatıyoruz.
Evet.
Ondan sonra topalakları ekliyoruz. Dağılmaması.
İçerisinde et de var, nohut da var.
Et, nohut, evet.
Artık oh, nar ekşisi de koyabilirsiniz.
Hı hı, şöyle.
Evet, tercih eden koyar.
Evet, e, artık koyalım yuvarlamaları içine. Topalakları. Oh.
Ay et mükemmel. Zaten buranın eti de çok güzel. Doğa harika olduğu için hayvanlar güzel besleniyor.
Oh, oh, oh.
Şimdi altını açabilirsin. Altın hızlı yanması lazım.
Kısık ateşte pişmeyecek.
Evet. Şimdi topalağımızın sosunu hazırlayacağız.
Evet.
Nasıl hazırlayacağız?
Ee, yağ koyacağız.
Tamam.
Sarımsak, salça.
Sarımsağı doğramışsınız.
Evet. Dövülmüş hali.
Dövülmüş sarımsağın üzerine zeytinyağı.
Valla görenler diyecek ki bütün çocuğu yaptılar herhalde, bizim haberimiz yok diyecekler. <laughs>
Küçük almulayla beraber yapıyoruz. Topalağımızın sosunu. Dövülmüş sarımsağın üzerine zeytinyağı döktük. Güzelce kavuracağız. Ondan sonra içerisine salça.
Salça koyacağız. Evet. Sonra kuru nane atacağız yüzüne de.
Almula. Topalağı seviyor musun topalağı?
Sen şarkı söyle hadi Almula.
<laughs> Maşallah maşallah.
Tatlı ya.
Şey, şey salçayı koyuyor, orayı da söyle.
Evet.
Bu arada salçamızı da koyuyoruz içine.
Tamam.
Hepsini birlikte yakacağız.
En sonda üzerine kuru nane.
Salçayı
Sonra kuru nane koyuyoruz.
Evet, malzemelerde saymamıştık kuru naneyi.
Evet, kuru nane.
Evet, kuru nane de ekledik üzerine. Artık sosu hazır.
Hazır.
Topalağımızla buluşturabiliriz.
Topalağın artık tadına bakıyorum şöyle nohudundan, topalağından ve etinden.
Bir de bunun hani suyu şey değil, gemik suyundan yapılıyor eti. Gemikle birlikte haşlanıyor. Sade et değil.
Kemikli etle beraber yaptınız bunu.
Evet. Hı hı. Öyle daha yarayışlı oluyor hani gemik suyu olduğu için.
Oh oh oh. Kemik suyuyla daha sağlıklı. Özlem, ben çok sevdim.
Ben bayıldım.
Sen ne diyorsun?
Ben zaten nohut çok severim. Topalaklara bayılırım zaten.
Ne
Süper olmuş.
Eti de sever, eti de
yapalım biliyor musun?
Evet.
seversin.
Evet, çok güzel.
Dökmeyelim. Bu hamurunu verelim. Kendi yuvarlasın.
Bakın bakın.
Evet.
Özlem Özlem topalağın hamurunu da aldı.
Hı hı, olur böyle. Un.
Eve götürüyor. Niye bozuyorsunuz?
Bozulur mu?
O, o dağılır belki, olmaz.
Hmm, bakın Özlem çok sevdi.
Bir şey poşet alalım.
Bırakmıyor. Hamurunu da götürüyor eve. Evet. <laughs>